Evet arkadaşlar, yeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün sizlere interneti nasıl kesebileceğimizi göstereceğim kendi bilgisayarımızdan. Şimdi benim internetimde şöyle bir şey var. Buraya geliyorum, bu A, pardon. Evet, geliyorum, basıyorum. Kesemiyorum bir türlü. Evet, internetimi kesemiyorum. Bu durum varsa eğer sizde de bunu nasıl çözebileceğinizi göstereceğim ve buraya gelince Wi-Fi çıkmıyor. İlk başta buradan ağ ve internete girelim. Şu Wi-Fi çıkmıyor. Onu nasıl düzeltebiliriz? Bende var bu şey. Sorun oldu. Nasıl oldu bilmiyorum ama birkaç videoya baktım. Bu Wi-Fi yeri çıkıyor, bende çıkmıyor. Bununla ilgili bir video çekmek istedim ben de. Yani sorun yaşayanlara bununla ilgili internet nasıl kesilir göstereceğim. Burada Ethernet yazan tuşa basalım ilk başta. Buraya dokunmayalım. Bağdaştırıcı seçeneklerine değiştir var. Buraya tıklayalım bir kez. Evet. Önümüze böyle bir yer geliyor. Bu sizde gelmeyebilir. Bu benim sanal makinem. Evet. Bunu buradan geliyorsunuz. Sağa tıklıyorsunuz. Devre dışı bırak diyorsunuz. Ama bundan önce ben bir isterseniz internete gireyim bir. Öyle göstereyim. Evet. Şuradan yeni sekme açayım. Evet, YouTube'a gireyim. Pardon, bir dakika, buradan yazarak gireyim. Evet, giriyorum. Evet, YouTube'a giriyorum. Evet, giriyor. Şu an internet var. Şimdi bu Ethernet'i bir kapatalım. Buradaydı, evet. Devre dışı bırakalım. Evet. Şimdi bir daha bakalım. Evet, gördüğünüz gibi internet bağlantısı yok diyor ve karşımıza bu Google'ın efsane oyunu Dino Game çıkıyor. Evet. Yani böyle arkadaşlar, ben de buna biraz daldım. Birazdan bırakırım. Hazır gelmişken oynayalım diyordum. Fakat şeye basamadım bir an. Korktum. Bayağı çıktım ya. Nasıl çıktım? Ben normalde bunda iyi oynayamam çünkü. Hop. Hop. Buralara ilk kez geliyorum. Arkadaşlar videoyu bıraktım, ben bunu oynuyorum. Hop.
Şimdi 600 görür müyüz? Gördük. Evet. Devam. Arkadaşlar ben bıraktım artık videoyu. Of. Gözlerim şu an çok kötü oldu. Evet, 1000 yapar mıyım derken yanlışlıkla çarptım. Evet arkadaşlar, böyleydi videom. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bay bay. Arkadaşlar yeniden merhaba. Ben burada dinozor oyununa tabi bağlı kalmışım, yani bir an ona bağlandığım için, onu çok oynadığım için ondan sonra interneti nasıl yine etkin hale getirebileceğimizi anlatmamışım. Buraya sağ tıklayıp devre dışı bırak, en üstte yönetici işareti var. Buraya tıklarsak devre dışı bırakıyor. İşin özetini anlatayım. Ve Ethernet'in hemen altında devre dışı yazıyor. Ben bunu sansürleyeceğim. Çünkü kendi internetimle ilgili bilgiler var bazı. Yani sansürlemek istiyorum. Evet. Sağ tıklayıp yine en üstte etkinleştir yazıyor. Oraya tıklayıp etkinleştiriyor diyor burada da. Şimdi etkin diyor. Üstte de etkin yazabilir veya internetinizin adı yazar. Bu VirtualBox'ta da zaten etkin yazıyor. Oradan anlayabilirsiniz. Evet, beni izlediğiniz için teşekkür ederim yeniden. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bay bay.